100.
Recep abi yine sıyırdın var ya sen.
Tek erkek olsa, erkek de olsa 100 diyor.
Ya kardeşim.
Dişiyi ona bırakabiliyorduk yanılmıyorsam.
Erkek diyor ben buradayım.
Sade dişi isteyen vardı, tekrar döneyim. Alalım hacım.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Kuşlar güzel beyler.
Gününüz hayırlara vesile olsun.
Kardeşim abim orada.
Bir şey bakım yok da.
Tekrar bak konuşabilirsin.
Kral Kuşçu TV'den herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.
Aldı.
Bugün Recep Baba'nın oradayız.
Az önce 10 numaralı erkek
İhale Eindhoven'dayız.
Bu da stresli bir hayvan inşallah.
Namın aldığı
Arkadaşlar gelmiş sağ olsunlar.
Erkek. Bir ballı daha, ballı benekli.
Burası dolu.
Var mı?
Belki oyun mu atar, takla mı atar, ben taklaya bakma.
Deminki kuşun oğluymuş beyler. Geleceğe parlak.
Bir şekilde bir çekim yapalım dedim arkadaşlar.
Oyunlu seferli diyor. Güzel bir erkek. Dışarıda oynuyor hayvan.
İnşallah siz de beğenirsiniz.
Belki vururlar, belli olmaz.
Feyzi Baba, Feyzullah.
Hareketleri belli.
5 lira geldi abi.
5 gelmiş.
Kral Kuşçu TV'ye selamlar.
10 gelmiş.
Bir de elini böyle yap abi.
İlker.
Vay.
10. 10 geldi. Var mı arttıran? Hadi oğlum benim. Ay! Açıldı maçı.
Vay yavrum benim be.
Ay!
Vura vura gidiyor.
Vur!
Vura vura gidiyor. Aslanım benim be.
Ay!
15'i var, 15'i var.
15 geldi. Kuşu tutamıyorlar. Beyler bak. Nohut çerez isteyen orada.
Vura vura geliyor.
Fındık fıstık orada. 15.
Abi 12 taklayla gitti, 12 taklayla.
15.
Taklaları ikişer mi sayarsınız ya?
Ayhan abi nerede Ayhan abi?
Feyzullah.
15 beyler. Var mı arttıran?
Feyzullah sizin köyde okul yok muydu gülüm?
Allah Allah.
15.
Yakalanıyor, yakalanıyor.
Hocam bir getirelim sana zahmet. Eyvallah.
Murat.
15.
Murat Alagöz.
Abi 15. Arkadaşlar uçurmayalım kuşu, 100 lira diyor sahibi. 90'a belki belki. Var mı?
Kral Kuşçu TV.
Allah abi.
Bunu parmaklayın. 500'den aşağı parmak
Arkadaşlar bir dişi daha aynı seriden. Güzel bir dişi bu da.
Abi onun resmi var. Bol bol parmak.
Buna mı reis? 10 geldi.
Terbiyesiz, ahlaksız, <laughs> utanmaz, arlanmaz, Allah'tan korkmaz.
Güzel bir dişi. Çaylar gelmiş, geliyor birazdan. Bekle.
<laughs>
Beyler güzel bir dişi.
He.
Onu duydum.
Hacı öyle diyordu değil mi?
Uçtuğu yere koyuyor. Hareketli titiz.
Bol bol zafere tıklamayı unutmayın.
Var mı?
Estağfurullah tabii. Ulan ne insansınız lan.
Var mı arttıran? 10. Abi 10 dediler, daha da yok. Vereyim mi? 10 dediler abi. Arkadaşlar sahibi 50 kağıt diyor, kaldı. Bunlar eşti değil mi abi, yanılmıyorsun? Tamam.
Arkadaşlar böyle bir çift kirli. Erkek bu yanılmıyorsam, dişi de bu. Oyunlu dişi.
Kral Kuşu TV.
Var mı?
Ha buradan gel.
Kardeşimden 10 geldi. 15 geldi, 20 oldu.
Ali.
20.
İçerideyim, sen neredesin?
Trenta. Beyler 20 oldu eşe eşine.
Gel buraya, çıkarız buradan ya.
20. Kardeşim de 20 oldu. Güzel eşe eşine bir çift. Viski kirli.
Avrupa Saat'tan geliyorsun.
20.
Eren var ya, Eren'i geçiyorsun.
Trenta.
Kahve var ya onların.
Buradaki Suriyeli çocuklar gitmiş ya.
Köprünün altından geçiyorsun. Bir sağ yapıyorsun hemen.
Gitti gitti onlar ya.
Erst rechts.
20.
Hemen
Var mı arttıran?
Philips Park var ya.
Ali abi 20 aldım. Bir dahaki ihalede onlara hediye satarım.
Oradan köprünün altından da geçiyorsun. Şu Mimariki Bakkal'da Alüminyum.
İnşallah, inşallah. Var mı arttıran?
Eskiden şeylerin derneğiydi burayı.
Beyler 20 dediler, arttıran son. Abi 20 dediler.
Ya doğru. Oradan sağa dönüyorsun köprünün altından.
50 mi? Beyler 50 diyor sahibi.
Oraya oturuyor.
Var mı 45? Kaldı abi şu an için fiyatı.
Aynen burada abi gidelim.
İstediğimiz fiyat alamadık. Abi bu kuşlar kimin? Kardeşim. Eşli var mı kardeşim? Hep eşli.
Erdal abi.
Yapma be. Onları çıkartacağız. Yok. Tek tek çıkartalım, ondan sonra Hollanda şöyle, bilmem Belçika böyle. Yok.
Vallahi çekimdeyim, ben size söyleyeyim.
Vallahi Osman hiç. Kime diyor? Beyler böyle güzel bir şimdi adını söyleyin. Humi mi? Ne bu? Ambari. Irak ambarisi bir erkek beyler. Güzel sıkı bir erkek.
Güzel.
Irak kuşuymuş kendi. Burada da var, ben dişi beliyordum, erkekmiş. Evet. Evet. Var mı bu erkeğe fiyat veren ambari bir erkek? Güzel sıkı bir kuş arkadaşlar. Fiyat veren var mı? Abimden geldi 5 lira. 5 dedik 5 olsun, sonra da sıkıntı olmaz. Bak bu da erkek. Bunu da böyle çıkartayım. Bu da böyle bir erkek. Bu biraz genç sanki. Değil mi? Erkeğimiz bu 5'te, bunda daha fiyat yok. İkisi de erkek. Var mı? Bir çift ambari Irak kuşuymuş arkadaşlar. İkisi de erkek abi. Erkek. İkisi de erkek.
Dayı halen orada.
Abi Nail abi de 10 lirası varmış ha.
Çiftine 10 geldi. Erkek abi.
Erdal.
Kuşlar erkek arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Kral Kuşu TV.
Bak çift değil. Hani sayı olarak çift ama erkek.
Oyun kuşuna mı döneceksin?
10 geldi çiftine ya da tek 15, 20 abi.
Belli ediyor.
20 temelinde. Beyler çiftine 20.
Erkek değil mi?
İkisi de erkek abi. Bak buradakilerin hepsi de erkek. Hepsi erkek yani. Bir tanesi.
Yani bizim gibi erkekler.
He.
Yok kestirmiş de gelmiş.
Abi 20 kardeşim de şaka bir tarafa, ikisi de erkek tekrar. 25 öbür kardeşimden. İkisi de erkek. Hep söylüyor söylüyorum bak.
Mamma mia.
20 çiftine mi? Beyler çiftine diyor, son 75 bırakırım diyor.
Fresh water.
Kardeşim güzellik yapar, 70 olur.
Kızılay soda.
İki kişi alın. İhtiyacınız varsa 35-35. Uyar mı? O zaman şu an için kaldı. Kardeşim burada. Bu öbürü ne şimdi?
İşte be.
Bunların rengi ne şimdi? Rengi ne?
Altın baş.
Altın baş mı?
Altınbaş kara cümperi yavruları.
Yeni taklalı.
Ne?
Piyasada fazla olmayan.
Bak şu da altın baş, ben ondan şaşırdım. Beyler böyle bir çift takkalı altın baş.
Kap.
Süs kuşunda ayarlayan kardeşlerimiz öyle dediler, öyle oldu. Sanki dişinin biraz kanadında sıkıntı var gibi.
Çaylar.
Yavru yumurta büyütmede bir şey olmaz.
Çaylar Eyüp abiden.
Var mı fiyat? Eşi eşine altın baş. 10 geldi. 10 geldi beyler.
Çay alayım çay.
Kuşlar güzel. Yumurtada falan sıkıntı var mı kardeş? Yok. Bak sorak çünkü bazen. Abimden 20 oldu Twinter. 20. Dişimizin kanadında biraz sıkıntı var. Yavru yumurtada sıkıntı yok. 20.
Çaylar.
Var mı arttıran 20'den fazla veren, destek veren 20.
Bir tane alayım abi.
Twinter. 30. Abi sen ne vereceksin? Hey canım. O abimize verirken bu abimize de ayıp olmaz. Değil mi? Ortayı bırak. 30.
Allah razı olsun kardeşim.
Erdal da bekliyordu 1,5 milyara alayım da 30 liraya satayım diye.
Bir tane şeker alayım abi.
Sen oradan bize iki çay kap reis. Sen iki çay kap, bize tek şeker olsun. 30. Beyler var mı arttıran değişik fiyat veren, destek veren?
Vallahi seni özlemişim ya. Sen olmasan burada var ya bu Recep Baba bizi açlıktan susuzluktan öldürür.
30. 40. 40. 40 oldu, var mı arttıran? 50. Güzel belli.
Hadi bu bir tane oraya. Nail abi sen aldın mı çay?
50. Beyler kuşlar güzel. Hele şu daha güzel de anam.
Talip abi kaç tane şeker? Abi şeker alabilir miyim?
Tek abi, tek tek. 50 oldu burada abi. 60 oldu kardeşimden, pardon. 60. Var mı arttıran? Seslen. Seslen. Erdal'ım olur ne olur?
Olur. Olur ne? Olur.
Bir de. Beyler tek fiyat 100 diyor kardeşim. Onu da zor söyledi yani 10 lirayı da kıramıyorum, kusura bakmayın. Var mı 100? Kaldı abi. Alalım onları.
Şey karıştırdın mı? Evet.
Abi incitmeyelim.
Abiler böyle bir mor baş.
Abi Kral Kuşçu TV de gelmiş buraya.
Eyvallah, hoş gelmiş. Zafer kardeşim. Erkek mi abi bu benim kardeşim? Erkek. Erkek, güzel bir erkek mor baş. Kanadında, kuyruğunda, tüyünde, gülünde sıkıntı yok. Güzel bir erkek beyler. Şekilde görüldüğü üzere. İki minare gidiyor diyor. Diyor değil mi?
Dört tabanlı.
Güzel bir erkek beyler, şekilde görüldüğü üzere. Uçurmamış, ben yanlış anlamışım.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim.
Teşekkür ediyorum baktığınız için, ilgi ve alakanızdan dolayı.
Var mı? Var mı?
Like atmayı unutmayın.
Reis alalım onu.
Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Sizlere inşallah döneceğim. Bir gün ansızın sizlere de misafir olabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok süper bir çift.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Baba takkalı boz. Dişimiz berekli, ikisinin de taklası düzgün.
Ebeden ve daimen arkadaşlar.
10 numara hayvanlar.
Evet.
Şekilde görüldüğü üzere. Erkeğe bak. Dişi oyunluymuş kardeşim söylüyor. Erkek de az değil ama ha. Vallahi ne yapayım ben? Hey, hey. Teşekkürler. Hello. Abi izin alıyor.